Gerçekten çok yoğun gündem almaya başladı. Ama aslında şöyle Beyhan Hanım, bunu Rusya-Ukrayna savaşının başlangıcıyla beraber değerlendirmek lazım. Aslında Rusya'nın birçok boru hattı vardı Avrupa'ya gaz sevkiyatını yapan ve 400-450 milyar metreküplük Avrupa'nın toplam gaz tüketiminin 160 milyar metreküpünü Rusya-Ukrayna savaşından önce Rusya zaten sağlıyordu. Ve Kuzey Akım 2 biliyorsunuz o İskandinav ülkelerinin altından giden boru hattıyla da Almanya'da çok daha yüksek bir gaz miktarına kavuşmuş olacaktı Rusya. Önce Kuzey Akım 1 sonlanmış oldu. Daha sonra Yamal boru hattı. Kuzey Akım 2'de de biliyorsunuz sabotajlar konuşuldu ama neredeyse milyar dolarlık bir hat ve sistem devreden çıkmış oldu. Bu açıdan baktığınızda bu son kalan kısım Ukrayna'daki bu bahsettiğimiz dün aslında sona ermiş olan anlaşması hattan bahsediyoruz. Orada da 15 milyar metreküpten aslında 3-4 milyar metreküplere kadar zaten kısılmış bir hat mevcuttu. Şimdi buradan baktığınızda malumun ilanını aslında karşılaşıyoruz. Rusya'nın şu anda Avrupa Birliği ülkeleriyle kalan tek bir teması var. O da Türkiye topraklarından geçen Türk Akım Projesi. Burada da yaklaşık 15.75 milyar metreküp birinci hat Türkiye'nin ihtiyaçları için geliyor. 15.75 milyar metreküplük yıllık ikinci hat ise Balkan ülkeleri Macaristan'dan Sırbistan'a kadar giden hat üzerinden o ülkelerin kullanımı için geliyor. Onun için Rusya'nın ticareten de şu an Avrupa ile tek iletişimi Türkiye üzerinden, Türkiye'nin aracı olduğu, aslında Türkiye'nin sorumluluğunu aldığı bir hat üzerinden ilerliyor. Peki bu 160 milyar metreküplerden bu rakamlara inen hattı ne karşıladı? Bir Amerika burada devreye girdi. 2023 yılı rakamlarına göre söylüyoruz. 2024 yılının henüz daha gelmedi. Amerika toplam LNG ithalatının Avrupa Birliği'nin %68'ini karşılayacak bir seviyeye geldi ve bir numaralı pozisyona yükseldi. Yani Rusya-Ukrayna savaşı enerji açısından Amerika'nın çok işine yaradı diyebiliriz. Çünkü fiyatları da yüksek olan kaya gazını Avrupa Birliği'ne satma şansını elde etti. Avrupa Birliği açığını Katar ve Cezayir, hatta Avustralya gibi ülkelerden LNG'yi de yine satın alarak karşıladı. En son 2023 rakamlarına göre yaklaşık 290 milyar metreküplük doğal gaz alımı yapmıştı. Fakat Beyhan Hanım şunu söyleyeceğim. Bu ne kadar sürdürülebilir? Herhangi bir krizde Avrupa Birliği ne yaşar? Bunun dünyadaki doğalgaz fiyatlarına, ki doğalgaz fiyatlarının içinde petrol formülü de var, dünyadaki enerji fiyatlarını nasıl etkiler konusu bir soru işareti. Çünkü Suriye'deki savaş bitmiş olsa da Hürmüz Boğazı'ndan herhangi bir kriz çıkmayacağını kim bilebilir? 2 yıl önce Süveyş kanalında bir geminin sıkışması ve oradaki ilerlemenin, transportun durmasını düşündüğümüzde böyle bir olayın etkisi nasıl olabilir? O sebeple de Avrupa Birliği'nin çok acil enerji arz güvenliğini garanti altına alacak alternatif hatlara ihtiyacı var. Bunun için de coğrafi önünde sadece Türkiye gözüküyor.